Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jose Mourinho bugünkü basın toplantısında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Yıldız Hoca şunları söyledi. Ben buradayım çünkü kazanamadık. Kazanmış olsaydık, burada olmazdım. Şimdi size bunu söylüyorum, bir sonraki sefer kazansak da kaybetsek de bir saatten fazla beklemem. Bunun bilinmesini istiyorum. Çünkü bir saatten fazla beklediğim zaman bunu saygısızlık olarak görüyorum. Siz gazetecilerin suçu değil, sözüm size değil. Maçı kazanmak için gol atmak gerekiyor. Duygusal anlamda bazı oyuncularda 2 gün önce 120 dakika oynamanın etkisini gördük. Terlerinin son dakikasına kadar mücadele ettiler. İnanılmaz pozisyonlar ürettik ama pozisyonları kaçırmamız daha zordu. Şampiyonluk şansımız devam ediyor. Şampiyonluk şansıyla ilgili yüzde veremem. Muhtemelen çok zor olacaktır liderin puan kaybetmesi. Bunun özellikle sebebi şu, bazı takımlar bize karşı oynadıklarından daha az motivasyonla onlara karşı oynuyorlar. Zor olacak ama matematiksel olarak hala mümkün. Bir maçımız eksik, kazanırsak puan farkını düşürürüz. Şampiyonluk yarışında ağır darbe alan Fenerbahçe kalan maçlarını kazanıp rakibi Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyecek. Ki takımında fikstürü şu şekilde. Kağıt üzerinde ne kadar Galatasaray'ın fikstürü zor gözükse de sarı kırmızılılar iki maç kaybetse dahi gene de şampiyon oluyor. Fenerbahçe ise zorlu maçları ne kadar iç sahada oynasa da sarı lacivertlilerin bu sezonki iç saha maçlarında daha çok puan kaybetmesi dikkatten kaçmıyor. Üstelik Fenerbahçe ilk 5'teki takımlara karşı henüz galibiyet alamadı.